Hikayemizin adı Çoban Köpeği. Hayır, çoban köpeği dandikmiş ya, bu ne ya? Çöl cini, çöl cinini anlatalım. Arkadaşlar, bu anlatacağım hikaye bir kitaptan alıntıdır. Sizi temin ederim ki gerçektir. Bir tüccar grubu mallarını satmak için develerle çölü geçmektedir. Evet. Bir tüccar grubu çölü geçiyor. Vakit akşam olunca çölün aşağı yamaçlarında bir yerde konaklamaya karar verdiler ve çadır kurdular. Biraz müziğin sesini kısayım dur. Bir de baştan alalım. Evet, tüccar grubu bir yerde konaklamaya karar vermişler. Her şey çok güzel. Evet. Çölü iyi bildiklerinden nerede konaklayacaklarını ve nerede su olduğunu iyi biliyorlardı. İçlerinden biri arkadaşlarına dönerek şu tepenin arkasında su var. Ben biraz su alıp geliyorum diyerek aralarından ayrıldı. Aradan belli bir süre geçti ki ne gelen var ne giden. Acaba tüccar nereye gitti? Neyse. İşlerinden <laughs> biri neredeyim lan ben? Dur, devam ediyorum. Korkunç korkunç. İşlerinden biri ben ona bakmaya gidiyorum dedi. Başına bir iş gelmiş olmasın diyerek devamını getirdi. Sonra tepeyi açtı ve gözden kayboldu. Bir süre sonra o da geri dönmeyince diğerleri de gittiler. Vay be, hikayeye bak. Fakat giden geri dönmüyordu. En sonunda kervanda bulunan genç ve güçlü bir tanesi yanına kılıcını ve bir arkadaşını alarak tepeye açtı. Arkadaşı yaman ya Rabbi diyerek bir kadın var, çırılçıplak ve çok güzel. Bizim arkadaşlar orada eğleniyorlar. Ben de yanlarına gidiyorum dedi. Vay işte, al işte. Al işte. Al işte, şuna bak. Her şey kadından dolayı oluyor. Sonra ve hızla güzel kadın yanına koştu. Genç ve güçlü olan onun peşinden ağır adımlarla gidiyor ve onu engellemeye çalışıyordu. Adam kızın yanına vardığında herkesin parçalanmış ve organlarının etrafa saçılmış olduğunu gördü. O güzel çıplak bayan da başuçlarında oturuyor ve cesetlerini kemiriyordu. Adam öyle korkmuştu ki bir anda dizlerinin üzerine düştü. Bunu fark eden kız arkasını döndü. Ağzının kenarlarında kanlı, gözleri ateş kızılıydı. Fıçık fıçık. Tırnakları ise bir deveninki gibiydi. O ne lan öyle? At gibi, at herhalde, at herhalde bu. Uzun saçları adamın ensesini kavradı ve bir hamleyle eliyle ciğerini söküp yanına bıraktı. Kuvvetli olan bu vahşet sahnesi karşısında sanki kılıcını kaldırılmaz duruma gelmişti. Sonra kız gözlerini ona dikti böyle, böyle. Ayakları yere basmıyor ve inanılmaz hızlı hareket ediyordu. Yaşadığı şoktan eli ayağı tutmaz duruma gelen genç, son söz olarak kendisine yaklaşan cine karşı Allah'a dua etti.
Elinde birdenbire bir dua belirdi. <laughs> Genç hızla duayı okudu. Duayı okumasıyla birlikte gökten bir yıldırım indi. Kızı öyle bir çarptı ki kız avret yerinden alnından çatısına kadar yarıldı. Avret yeri neresi lan? Avret yerinin alnının çatısına kadar. Sude bar başlamış. Genç şok içerisinde kervana döndü ve elinde kağıtta yazan duayı kervancı başına gösterdi. Olan biten her şeyi de anlattı. Kervancı başı pek dini bir insandı. Çöl cinlerini duymuş olacaktı. Ama inancı ve bilgisi zayıf gencin ona sorduğu soru farklıydı. Ey kervancı başı, bu dua nedir, neyin nesidir? Kervancı başı duayı görünce gözleri fal taşı gibi açılıverdi. Ey genç insan! İşte kasların ve gençliğin yetmediği bu hususta sana yardımcı olan bir dua, bir Kur'an ayetidir. Bu Bakara suresi 255. ayettir. Yani Ayetel Kürsi. Burada bitti.